Karaköprü Belediyesi kırsal mahallelerde vatandaşlara hizmetin en iyisini sunmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Karaköprü Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri vatandaşların özellikle kış şartlarında rahat bir şekilde ulaşımı için köy içi yolları ve bağlantı yollarını yeniliyor. Ekipler yolların daha uzun ömürlü olması için mahalle içi yollarda sathi asfalt kaplama işlemi gerçekleştiriyor. İlçeye bağlı Sancak Kırsal Mahallesi'nde köy içi yollar sathi asfalt kaplama çalışmasıyla yenilenirken, kış aylarında mahalledeki vatandaşlar çamurlu yol sorunu yaşamadan rahatlıkla seyahat edebilecek. Yol yenileme çalışmaları mahalledeki vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılanırken, Sancak Mahallesi Muhtarı Ekin Cengiz yapılan hizmetle mahallenin yol sorununun giderilebileceğini belirterek, çalışmalardan ötürü Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi ve ekibine teşekkür etti. Karaköprü Belediyesi Büyük Kargılı Mahallesi'nde yapılan sathi kaplama yol çalışmasının tamamlanmasıyla birlikte diğer kırsal mahallelerde de program dahilinde çalışmalarını sürdürecek.
Mahallemiz Karaköprü Belediyesi köy yollarımızı asfalt yapıyor. Ekibine çok teşekkür ederiz. Yollarımızı yapıyor. Taziye evimizi yaptı. Teşekkür ederiz ekibine.